Yok. MAJ3R aşağıda şu an kapının sesini duyacak Mor sanırım. Evet, Mor kapının sesini duydu. Ve bombayı kuracak MAJ3R. İlk oyuncuyu buldu, ikinciyi de buldu MAJ3R. MAJ3R clutch geliyor. Mor'la bir ve bir. Mor açık olan kapıya doğru yöneldi ama single door'a gitti MAJ3R. Fake'i verdi Mor şimdi. Yanıcıyı atıyor MAJ3R ama yerini belli etti. A W P'si var Mor'un ve MAJ3R bunu biliyor mu emin değilim. MAJ3R kendini gösterdi. Hala mermi yemediği için tahmin etmiş olabilir. MAJ3R şimdi onun A W P'sini yemliyor. MAJ3R fake'leri verdi ve maçı kazanmayı başarıyoruz çünkü Mor'un kiti yok. on altı on. iki sıfırla beraber adımızı finale yazdırıyoruz burada. Geçmiş olsun. Let's go.